Kalkışta uçak birden hız keserse ne olur? İlk anda bu çok korkutucu gelebilir ama aslında bu tamamen bir güvenlik prosedürünün bir parçası olabilir. Pilotlar kalkışta belirli bir karar hızı kullanır. Bu hıza V1 denir. V1 hızına kadar pilotlar motor arızası, uyarı ikazı veya herhangi bir acil durum yaşarsa kalkışı iptal etme, yani hız kesip pistte durma kararı verebilirler. V1'a ulaştıktan sonra ise her ne olursa olsun uçak kalkışına devam eder. Çünkü o andan sonra durmak için yeterli pist kalmamış. Yani bir uçak kalkışta aniden fren yapıyorsa bu muhtemelen V1 hızından önce yaşanan bir teknik soruna pilotların hızlıca müdahale ettiği anlamına gelir. Bu müdahale tamamen eğitimli ve kontrollü bir şekilde yapılır. Peki kalkış iptal edilirse ne olur? Uçak güvenli bir şekilde pistte durdurulur, pilotlar kuleye bilgi verir ve yolculara durumu açıklarlar. Gerekirse uçak bakıma alınır ve başka bir uçakla yolculuk devam eder. Şunu bilmek çok önemli. Kalkış uçuşun en kritik aşamalarından birisidir ve pilotlar olası bir arızaya karşı en baştan planlı ve hazırdırlar. Yani kalkış esnasında hız kesilmesi bir panik değil, tam tersine güvenlik için doğru zamanda verilen doğru bir karar. Özetle kalkışta bir anda fren yapılırsa bilin ki bu uçuş güvenliğini sağlamak için alınmış doğru ve eğitimli bir karar. Panik yapmaya gerek yok. Pilotlar her şeye hazırlıklıdırlar.